Ve Mimar Sinan mahallelerinden dostlarımızla bir aradayız. Belediyemizden ne bekliyoruz? Nokta atışı ihtiyaçlarımıza belediyemiz nasıl? Ekranınızda bir anket göreceksiniz. Sorumuz şu, çok basit. Bunu sizden iyi kimse bilemez. 5 yılımız var. Bu 5 yıl bittiğinde nasıl bir Tuzla görmek istiyoruz?
Katıldığınız için öncelikle hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Bulunduğumuz park adı verilmemişti ama biz buraya şehidimizin adını verdik. Geçen mecliste, Tuzla Belediye Meclisi'nde Şehit Ahmet Erkan Köroğlu Parkı yaptık bu parkın adını. İstiyoruz ki Şifa Mimar Sinan mahallelerimiz temsilde adalet sağlasın. Ne demek temsilde adalet? Yatırımda, hizmette adalet. Ne demek? Şifa Mimar Sinan mahallemiz E5 altındaki mahallelerimize yapılan hizmet neyse onu görsün istiyoruz. Ayrımcılığa maruz kalmasın. Olumsuz anlamda ekstra eksiklikler olmasın. Güzel işler yapalım istiyoruz. Bunda da neden istiyoruz? Çünkü sizi çok seviyoruz. Çünkü Şifa Mimar Sinan mahallemiz buna değer. Doğru mu?
İsmim Gülüzar Ünal. Mimar Sinan Açem'de eğitimciyim. Orada bir dönem görev yaptım başkanım. Bu mahallenin insanını çok sevdim. Öğrencilerimi çok sevdim. Size de çok teşekkür ediyorum. Böyle eğitim faaliyetlerini çoğaltırsanız çok memnun oluruz. Ben öğretmenim. Yıldız Teknik çıkışlı, yüksek lisans mezunuyum. Buradaki insanlar eğitime çok değer veriyor. Ben bunu gördüm. Ve sizinle de devam etmek isterim. Eğitimci olarak AÇEM'de görev almaya devam etmek isterim. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık hocam.
Gençlerin genelde yaşadığı sorun ne? Sizin düşüncenizi merak ediyorum bu konuda. Onun harici ben devletin tasarruf kararı aldığı mağdurlardan biriyim. Üniversite mezunuyum ve bizim umutlarımız sizinle aydınlandı. Umudumuz sizlerdiniz ve seçimde son destek sizlerle birlikteydik. Size sormak istediğim bir soru daha var. O da seçimde bize vermiş olduğunuz tıp merkezi ve banka gibi vaatlerinizi ne zaman faaliyete geçireceksiniz? Çünkü bizler istihdam istiyoruz sizlerden. Onun harici öncelikle bu parkımıza şehidimizin adını verdiğiniz için sizlere minnettarız. Teşekkür ederiz.
Bak, aşırı sağcı milliyetçi bir adamım. Ben partiye oy vermedim. Belediyelerde partiye oy verilmez, adama oy verilir. Ve söz uçar yazı kalır diyorlar ya. Sadece yazıda kalmasın, sözlerde uçmasın. Ben sadece bunu söylüyorum. Bak.
Yani belediyelerde partiye bakılmaz. Sonuçta bizi parti yönetmeyecek, adam yönetecek. Adama bakarız. Sen de bizim gözümüze adam gibi adam gelmişsin. Biz sana oy vermişiz. İnşallah da şaşırmazsın, yolunu değiştirmezsin. Yani bu millet sana güvenmiş. İnşallah hepimiz için de hayırlısı olsun.
Buradan otobüse binmeden kütüphaneye ya da kültür merkezine gitmek imkansız. Ya Şifa'ya ya da işte buradan 590 geçiyor Çayırova'ya, Gebze'ye gidiyoruz. Evet, kültür merkezi yok ya da otobüsler çok az geçiyor. Akşam bir çıkıp da çay kahve içmelik bir Vefa kahvecisi var mesela cami mahallesinde ama burada hiçbir şey yok. Bu park da çok yetersiz, dolu oluyor, tıklım tıklım. Yani ben bu başlıklara ilerleyeceğim ve kütüphane kesinlikle başkanım çok istiyoruz. Teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle mahallemizde mesela standart bir kaldırım yok. Bir yaya yolu yok. Hemen yanı başımızda mesela bir Çayırova Belediyesi var. Komşuyuz. Yani bugün Çayırova Belediyesi'ne bir gitseniz, oradaki sokakları görseniz hepsi standart bir şekilde bir kaldırımı var. Çöp konteynerları genelde hep yerin altında. Yani yanı başımız daha yeni şehir oldu. Bizden çok çok sonra şehir oldu. Ama ne yazık ki bizim Mimar Sinan ve Şifa Mahallemiz bir şehir olamadı. Hiç burası hizmet görmedi. Oyu hep buradan aldı Tuzla Belediyesi ama hiç hizmet görmedi. Ben öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Vatandaşın ayağına gelmek çok büyük bir erdem. Yani burada biz belediye başkanına ulaşmak, yıldızı yakalamak gibi bir şeydi yani. Yani eski belediye başkanımız ne randevu alabildik, ne yanına gidebildik. Bakın ben çok koyu bir AK Partili olarak, yani bir AK Partili olarak gidemedim. Yani hep çizildik yani ne hikmetse. Artı birkaç defa sosyal medyada belediye başkanımıza bazı izahatlarda bulundum. Bunun için belediye başkanıma şikayet edildim. Bunları da gördüm yani. Umarım bu mahallede artık hizmet gelir. Bakın bizim yürüyebileceğimiz bir yer yok. Yani insanların yürüyüş yapabileceği bir mesire alanı yok. Nereye gidiyor buradaki insanların çoğu? Şurada Şekerpınar'a gidiyorlar. Yine Çayırova, yine Kocaeli'den destek alıyorlar. Çünkü orada gerçekten bir belediyecilik var.
İnsanlara hizmet var. Ben burada hizmet hiç göremedim. Hala da göremiyorum. Sizlerden bir teşekkür borçluyum, yani sizden bir teşekkür edeyim. Çünkü daha önceki yönetime çok ısrarlarıma rağmen yeraltı çöp konteynerleri istedik. Olmadı. Buralarda yok öyle bir şey. Gelmiyordu o hizmet. Ama en azından mevcut konteynerimizi plastikle değiştirdiniz. Sağ olun, var olun yani. Bundan sonra gerçekten bu mahalleler hizmete aç. Yani şurada bakın bir tane standart bir kaldırım yok. Yani bir kadın çocuğuyla beraber bir kaldırımda yürüme şansı sıfır. Ya direğe kafasını vuracak ya ayağa takılacak bir yerden düşecek. Bu şekilde kaldırımlarımız. Hiç standardımız yok. Ama bakın şurada yanı başımız Gebze'ye bakın, Çayırova'ya bakın, Darıca'ya bakın. Ya şehir oldu oralar. Ama biz hala şehir olamadık. Köyüz yani, köy olarak devam ediyoruz. İnşallah sizlerle beraber hizmetler gelir ve biz de bir an önce rahat ederiz yani. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizle buluşmak için randevu almanıza gerek olmayacak. Yani bir yerde görmeye devam edeceksiniz bizi. Yani ya pazarda göreceksiniz, ya esnaf ziyaretinde, ya muhtarlığı ziyaret etmiş olacağız, ya derneği ziyaret etmiş olacağız, ya sabah duraklarda işçi servislerinde onları işe uğurlarken bir yerde beni mutlak surette ve çalışma arkadaşlarımı göreceksiniz. Bizim birinci şartımız buydu zaten. Bizi buraya getirme şartlarınızdan biri buydu zaten. Onu da ifade edeyim. Toplu taşımayla ilgili genel bir cevap vereyim. Toplu taşımayla ilgili Şifa Mimar Sinan'ın büyük sorunları var. Sadece 133 TM'nin, 130 Ş'nin ring seferini arttırarak biz bu sorunu çözemeyiz. Mesela biz ne yaptık? Biz Şifa Mimar Sinan mahallelerimizden Aydınlı Şelale Park'a ücretsiz ring seferi koyduk. Bak kullanın onu. Şelale Park bizim çok yoğun sosyal tesislerimizin olduğu bir alan. Peki bu çözecek mi? Bu da çözmez. Ne yapacağız? İşte az önce Mustafa Bey söyledi arkada. Hünkar Çayırı yolunu açacağız. Ama Hünkar Çayırı yolunu açmak için de önce o sahilin peyzajını bitirmemiz lazım. Bizim oraya bir iki projemiz var o sahildeki o dolgu alana. Orası şu anda atıl durumda. Eğer biz oraya çok güçlü bir set hazırlarsak bu durumda Hünkar Çayırı yolunu da açar. Hünkar Çayırı yolunda peyzajı bitmiş yeni bir sahille birlikte açmış oluruz. O zaman anlamı olur bunun. Bunun için çalışıyoruz. Görev süremiz içerisinde mutlak surette bunu açacağız inşallah. Bu arada şeyi de söylediniz. Banka şubesi çalışıyoruz. Yazışmalarımızı yaptık. Tıp merkeziyle ilgili de Sinem Hanım, banka şubesiyle Sevci Hanım ilgileniyor. Tıp merkeziyle de Sinem Hanım ilgileniyor ama tıp merkezinde bir ruhsat durumu söz konusu. Onu çalışıyoruz şimdi. Bunlar hiçbir bahane değil ha. Bunları yapacağız. Hani bunları yapılmaz mı değil. Yapacağız. Neden 3 ay içerisinde ancak bu kadar yol kat edebildiğimizi anlatıyorum size.
Dolayısıyla tıp merkeziyle ilgili de bir hastanenin ruhsatını satın alacağız. Batan bir hastane bulacağız ya da yeni bir şekilde verilmediği için başka bir poliklinik, başka bir adla çıkacağız orada. Ama bu hizmeti mutlak surette vereceğiz. Sözümüzü tutacağız. Gençlerin yerelde sorunları işte bunlar. Ulaşım, sosyalleşme, iş bulma. İş bulma sorunu çok büyük bir sorun. Ben artık halk buluşmalarında utanıyorum, biliyor musunuz? Çünkü her bir halk buluşmasında gelen 10 kişiden 9'u iş için geliyor halk buluşmasına. Tuzla Kafe açmayı planlıyoruz. Beltur Genel Müdürü ile görüştüm. Bir Tuzla Kafe açarsak Allah'ın izniyle Şifa Mimar Sinan'dan başlayacağız. Kreşlerle ilgili bağışçılarımızı çalışıyoruz. Yakın zamanda kreşlerimizle ilgili de çözüm olacak. Burada liseye giden öğrencisi olan var mı? Şifa Mimar Sinan Mahallesi'nde 2300 lise öğrencisi var. Bunun sadece 150'si kendi mahallesinde lise okuyabiliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Allah'ın izniyle yakın zaman içerisinde çok güzel bir alanda lise inşa etmeye başlayacağız. Hazırlık aşamasındayız. Hazırlık aşamasındayız. Arsa geliştiriyoruz. Arsayı geliştireceğiz, buraya liseyi yapacağız. Arsayı geliştireceğiz. Geliştirdiği bir arsa daha, oraya yakın bir yer daha geliştiriyoruz. İnşallah oraya da sosyal yaşam merkezini yapacağız. Ablam söyledi. Buradaki vatandaşımın kapalı havuza girme hakkı yok mu arkadaş? Bak biz bu hizmetleri size verene kadar Şelale Park'a ücretsiz ring seferi kurduk. Oradaki havuzdan faydalanın bu süre boyunca. O da ücretsiz ring koyduk. Yani bineceksin, nereden kalkıyor? Trafodan kalkıyor. Kiptaş 2'den kalkıyor. Birçok güzergahı var. Binin arkadaşlar. Kullanın bunları. Tır parkı sorununu biliyorum, çözeceğiz. 726 parseli konuştuk. Koku sorunu. Değerli arkadaşlar, değerli komşularım. Şifa Mimar Sinan mahallelerinin koku sorununun nedenini biliyor musunuz? Bir sebebi Deri OSB'nin 3 nolu göleti. Göreve geldiğimizde OSB başkanımızla görüştük. Şu anda Deri OSB 3 nolu göletinin harfiyat dökümüne de başlattık. Şu anda Deri OSB'nin 3 nolu göletini kapatmak için harfiyat dökümü yapıyoruz. Göreve gelir gelmez ilk başlattığımız iş bu oldu. Şu anda harfiyat dökümü devam ediyor orada. Bütün harfiyat döküm bittiğinde artık Deri OSB'nin göletinin herhangi bir şekilde kokusu olmayacak, çünkü ortada bir gölet kalmayacak.
Kapalı havuzu sosyal yaşam merkezinde yapacağız. Çöp konteynerları ile ilgili sorununuzu biliyoruz. Çöp konteynerları ile ilgili yer altına alamadığımızın kapaklı büyük çöp konteynerları var. Yerüstü çöp konteyneri diye geçiyor. Şimdi onunla ilgili bir çalışmamız var. Ama bu büyük, yani bir konteynerin 5 katı hacmi var. Ayağınla basıyorsun, atıyorsun, kendiliğinden kapanıyor. Toplaması da kolay, sinek yapmıyor, koku yapmıyor. Ona geçelim mi? Niye biliyor musun? Niye biliyor musunuz? Şimdi sokak arasına yeraltı çöp konteynerini yapamıyorsun. Bu yol 7 metre. Benim çöp konteynerim 4 metre zaten yeraltı olanı. Ben bunu burada kazacağım. Bunun altından doğalgaz hattı çıkıyor. Su hattı çıkıyor. Elektrik hattı çıkıyor. Şimdi bir çöp konteynerinin bir sokağa yapılma süresi 4 ayı 5 ayı buluyor bazen. İznin alınması, kurumlara yazının yazılması. Ama ben büyük, asla koku ve sinek yapmayacak, ayağınla basıp kendiliğinden kapanan bir çöp konteyneri koysam, sinek yok, koku yok, toplaması kolay, daha güzel olmaz mı? Görüntüsü, dış görüntüsü de güzel ve yeni temiz bir şey koyacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi parklarla ilgili bizim müdürümüz çalışıyor, ilgili başkan yardımcımızla birlikte. Onunla ilgili de nokta atışı çalışmayı yapacağız. Parklarımızın çok büyük bir kısmını yenileyeceğiz. Bu park yeni, bu parkta ciddi bir yenilenme ihtiyacı yok. Belki az önce de ifade edildi, kauçukları ile ilgili bir çalışma yapabiliriz. Tuzla'ya inmek istiyoruz, iki vasıta inemiyorum. Bir tek marinaya tek vasıta, doğru mu? Toplu taşıma sistemi ile ilgili İETT ile toplantı yaptık 2 gün önce. Bu sistemi değiştiriyoruz. Bu sistemi baştan planlayacağız, baştan kuracağız. Olmamış bu sistem. Minibüsler iki vasıta. Marinanın özelliğine marinaya geliyor da Tuzla sahile gitmiyor. Mantığı var mı? Tamam, o minibüsçüler onu yapmayacak o zaman bundan sonra. Konuşacağız. Minibüsçüler bunu yapmayacak. Onu not aldı Oğuzhan Bey. Oğuzhan Bey o konuyla mutlak surette ilgilenmek istiyoruz. Aydınlatmalar yetersiz biliyorum. Aydınlatmalarla ilgili elimizde 170 tane elektrik direği var şu anda. Ama tespit yapmamız lazım. Biz bir tespit ekibi eksikliği gördük belediyede. Nerede ne sorun var tespit edecek bir ekibimizi kuruyoruz. Onlar tespitleri yapacak, oraya elektrik direğini koyacak. Bir de depremle ilgili bir şey söyleyeyim. Şimdi yeni nesil elektrik direklerinin bazıları güneş enerjili. Yani hiçbir AYEDAŞ bağlantısı yapmadan elektrik direği koyabiliyorsunuz. Ama bunun yani yatırıma uygun olup olmadığını çalışıyoruz şimdi. Yani buna yatırım yapmaya uygun mu değil mi? Ona bir bakacağız. Ona göre birlikte karar veriyor olacağız. Depremde neden o elektrik direği önemli? Onun ışığı kesilmeyecek arkadaşlar. Allah korusun bir deprem olursa bu sokaklar zifiri karanlık değil mi? Ama güneş enerjili koyarsak ne olacak?
Çalışmaya devam edecek. Aydınlık vermeye devam edecek. Ve bu az önce bir beyefendi daha söylemişti. Deprem bizim hayati konularımızdan bir tanesi. Kütüphane yok Mimar Sinan'da. Tuzla kafe koyacağız. Belki onu kitap kafeye çeviririz. Yani hem kütüphane hizmeti görür hem de diğer hizmetlerimizi yürütmüş oluruz. Okul servisleriyle ilgili projemize çalışıyoruz. Bunun bütçesini, finansmanını çıkartıyoruz. Tasarruf tedbirleri nedeniyle araçları biz kiralayamayacağız. Bakanlık izin vermiyor bu kadar araç kiralamamıza. İhale yapmamıza yasak kılıyor, yaptırmıyor ihaleyi. Ama ne yapacağız? Biz belki de servis araçlarının ücretini veriyor olacağız. Onu planlıyoruz şimdi. Eğer onu yaparsak çok rahatlayacağız. Tuzla'ya sefer konması, çöp konteyneri. En büyük utanç nedir biliyor musunuz? Allah'ım bana göstermesin. 5 sene sonra Şifa Mimar Sinan mahallelerim hala sahile gitmeye Darıca'ya, hala kapalı pazara, Çayırovası'na giderse en büyük korkum bu, bunu yaşatmayacağım size. Onu size söz veriyorum. Şimdi bir ay içerisinde Tuzla'ya yeni bir gezici kent lokantası kazandırıyoruz. Kent lokantası. Bu neye vesile olacak? Biz bir gün geleceksiniz, bir bakacaksınız 10 gün bu parkın önünde gezici kent lokantası 40 liraya 4 öğün yemek vereceğiz size. Ya bir gün İnönü Caddesi'nde, bir gün Hürriyet Caddesi'nde, bir gün İmam Gazali Camii önünde, bir gün Emiroğlu Caddesi'nde, Kiptaş 2'de, Kiptaş 1'de göreceksiniz. Emiroğlu Caddesi hangi mahallede? Ablanın sokağının adını söyleyin, vereceğim abla. Bir gün Selim Sokak'ta olur. He? Bugün, bak bugün kaplaması yapılıyor. Yakın zaman içerisinde bitirmiş olacağız. Halk ekmekle ilgili iki toplantı yaptım. Halk ekmeğin elinde malzemeler var. Yani ilgili kulübeler var. Yarın, pardon, Perşembe günü halk ekmek bana geliyor. Dedim ki arkadaş bak benle toplantıyı yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, gönderiyorsunuz, ortada büfe yok. Canımı sıkmayın dedim, üzülüyorum dedim. Şimdi sağ olsunlar bütün kadro gelecekler. Kırmadılar bizi. Biz burada büfe yerlerini tespit ettik. Geçen dönem halk ekmek büfesi niye veremedik biliyor musunuz? Tuzla Belediyesi sorumluluk alanında yazı çıkartması gerekiyor alan kişinin. Çıkartamadılar yazı. Reddetti o dönem. Dolayısıyla biz herhangi bir ilçe ortalamasından az kaldı halk ekmek büfelerimiz. İnşallah bunu arttıracağız. Halk ekmek büfe sayımız da artacak.
Son olarak şunu söyleyeyim. Soruların çok çok büyük bir kısmına cevap verdiğimi düşünüyorum. Son cümlem şu olsun. Sizi unutan bir belediye başkanınız olmayacak. Bizi bir gün yeleğimizi giyerken göreceksiniz. Bak bu 3 ayın 3 ayı hayırlı olsun ziyaretinden kafamızı kaldıramadık. Ama bu 3 ay içerisinde pazara geldik, pazar ziyareti yaptık. Burada geldik, milli maç izledik. Bak bugün burada mahalle buluşması yapıyoruz. Yarın öbür gün inşallah burada daha neler yapacağız. Ne etkinlikler, ne açılışlar. Dolayısıyla çok özgüvenli olun. Hiçbir kaygınız olmasın. Sizin burada yaş olarak söylüyorum. Kiminizin kardeşi, kiminizin yeğeni, kiminizin arkadaşı olarak, kiminizin de abisi olarak buradayım. Hiçbir kaygınız olmasın, hepsini çözeceğiz. Hiçbirini çözemezsek eşim her gün soruyor bugün Şifa Mimar Sinan için ne yaptın diye. Vallahi eve giremem zaten. Allah razı olsun. Şimdi son bilgi vereyim. Çok teşekkür ediyorum. Mimar Sinan muhtarımız söyledi. Şimdi arkadaşlar itfaiye buraya uzak. Yakında hal inşaatımız bitiyor. Hal inşaatında yerini ayarladık. İnşaatına da başladık. İtfaiye istasyonu açıyoruz. Allah korusun. Bir arama geldi mi 4 dakika 5 dakikaya gelecek. Bak Rabia'yı da yaptık. 4 dakika 5 dakikaya burada itfaiye gelmiş olacak. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Unutmayın, siz çok değerlisiniz ve her şeyin en iyisine layıksınız. Sizi çok seviyorum.
Başkanım sağlık ocağıyla ilgili bir şey söylemediniz. Sağlık ocağıyla. Başkanım sağlık ocağını istiyorum ben. Mimar Sinan'da Şifa Mahallesi'nde sağlık ocağı.
Abi haklısın, sağlık ocağı lazım. Onu bakanlık yapıyor. Ben bitireyim, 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 bitireyim. Ben sağlık ocağında verilen hizmetlerin tamamını tıp merkezi açacağım, sana vereceğim.
Tamam, tamam, tamam.
Tuzla plajı bu hafta içinde açıyorum. Hadi sana söyleyeyim.